Hocam ilk sorumuz, izleyicimiz demişler ki Müslümanların birbirlerine küs kalmaları caiz midir?
Bismillahirrahmanirrahim. Tabii küslük e, iyi bir hareket değil. Yani normalde insanlar birbirleriyle e, ünsiyet peyda etmeliler. İns, insan demek ya, ins, üns aynı köke gidiyor.
Evet.
Ünsiyet yani birbirlerine tanışma, birbirlerine iyi muamele. Peygamber Efendimizin bir hadisi var. Mümin diyor, ülfet eden ve kendisiyle ülfet edilen kişidir.
Eyvallah.
Yani başkasıyla iyi geçinen ve kendisiyle de iyi geçinilen kişidir. İnsanlar niye küser? Demek ki aralarında bir problem olmuş. O problemden dolayı küser.
Evet.
Ve bu problem de genelde toplumdaki yani olaylara baktığımız zaman bu problem de genelde şahsidir veya dünyevidir. Yani Allah rızası için küsen yoktur pek. Allah rızası için de küsülür mü? Küsülür yeri geldiği zaman.
Eyvallah.
Yani İslam'ı ortadan kaldırmaya çalışıyorsa bir kimse ona küsülür. Veya İslam'la alay ediyorsa ondan uzak durulur, anlatılır. Şimdi ama öyle değil küslükler. Niye efendim bana yan baktı? Trafikteki o kavgalara bakıyoruz. Niye bu kadar bana baktın? Al hadi birbirlerine giriyor insanlar.
Evet.
Yani nasıl bir haleti ruhiye, nasıl bir davranış tarzı bilemem. Yani küslük iyi bir şey değil. Tabii iyi olmayan bir şeyi dinimizin iyi sayması mümkün değil.
Eyvallah.
Yani dinimizin yasakladığı her şey kötüdür.
Eyvallah.
Zararlıdır. Bir şeye zararı vardır onun. E şimdi küsmeyi yasakladığına göre ki Peygamber Efendimizin hadisi var. Bir Müslüman başka bir Müslümana, Müslüman kardeşine üç günden fazla küsemez diyor. Yani demek ki küsmek iyi bir şey değil. E dolayısıyla dinimiz onu tasvip etmez. E peki küserse ne olur? E şimdi o küserse bir defa Peygamber Efendimizin bu hadisine aykırı davranmış olur.
Evet.
E bu da az çok bir sorumluluk getirir insana öteki dünyada.
Hocam Müslümanlar küsleri barıştırmak için bir çaba içerisinde olmalı mı?
Olmalılar tam tersi yani iki, hatta savaşırlarsa diyor siz onların arasını ıslah edin diyor. E, ayet-i kerimede innemel müminune ihvetun fe asluhu beyne ahaveykum.
Evet.
Müminler kardeştirler. Kardeşlerin arasını bulun. Ne demek kardeşlerin arasını bulmak? Küslerse barıştırın. Kavgalıysa onları uyuşturun. Savaş yapıyorlarsa savaşa engel olmaya çalışın vesaire.
Evet.
E bunlar hep e, dinimizin bizden istediği şeyler. Ve küsleri barıştırmak için yalan söylemek caiz oluyor. Yani üç yerde yalan caizdir diyoruz ya.
Evet.
Onlardan birisi düşmana karşı, birisi karı kocanın arasını bulmak için, birisi de küs olanları barıştırmak için. Yani bu yalan söyleme deyince ya falan seni seviyor, seninle barışmak istiyor. Ama çekiniyor senin mukabele etmeyeceğinden gibi böyle e, ifadeler kullanabiliyor.
Eyvallah hocam. Allah razı olsun. Ağzınıza sağlık.
Muhterem hocam, seyircimiz demişler ki Resulullah Efendimiz Risaletten önce Hira'ya ne sebeple inzivaya çekilmişti?
Şimdi Peygamber Efendimizin geldiği toplum, o ortam putperest.
Evet.
Yani insanlar e, putları kendilerine Allah ile aralarında aracı olmak üzere e, tapıyorlar. Onlardan medet umuyorlar. Yani onları haşa bir, bir bakıma Allah'a ortak koşuyorlar. Zaten müşrik demek ortak koşan demek.
Eyvallah.
Böyle bir ortam. Ama bu Peygamber Efendimizin böyle kabullendiği, efendim e, hoş gördüğü bir şey değil. Kabullenemiyor böyle bir şey. Olamaz böyle bir şey diyor. Ki peygamberlerin özellikleri var. Onlara sıfatları diyoruz ya. Sıdk, emanet, tebliğ, fetanet, ismet.
Evet. Eyvallah.
Yani ne demek bunlar? Sıdk, doğru sözlülük. Emanet, güvenilirlik. Tebliğ, Allah'tan aldıkları emirleri insanlara tebliğ ederler. Fetanet, zekidirler. İsmet, günahsızdırlar. Masum. Var ya masum.
Evet.
O ismet masum aynı kökten gelir, günahsızdırlar. Ki diğer bazı peygamberlerin, peygamberler o, peygamber olmadan önce kendilerinden bazı zellelerin sadır olduğu biliniyor.
Evet.
Hazreti Adem Allah'ın yasak ettiği meyveden yemiş cennette. Bu bir zelledir.
Evet.
Hazreti Musa bir Kıpti'ye vurmuş, o da ölümüne sebep olmuştur. Bunlar olmuş. Ama bizim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne peygamber olmadan önce ne peygamber olduktan sonra, hatta çocukken bile hiçbir şekilde o müşriklerin inançlarını benimsememiş, onların taptıklarına tapmamış, onların e, İslam'a aykırı, bugünkü sonraki tabi İslam'a aykırı olan ortamlarında bulunmamıştır.
Eyvallah.
Hatta bir seferinde böyle bir e, bayram, müşriklerin bayramında o da çıkmış çadırdan dışarıya ve tanımadığı bir adam ona evine dönmesini söylemiş ve o da çadıra geri dönüp o dışarıdaki müşrik adetine şahit olmamış.
Eyvallah.
E şimdi tabii yaş ilerledik sıra. E haliyle fikri olgunluklar da başlıyor. Ve tabiri caizse inzivaya çekiliyor, tefekküre dalıyor. Ama e, ortamdan uzaklaşıyor. Yani o günahkar ortamdan uzaklaşıyor. Ve o Hira mağarasına gidiyor. Orada bir uzlet, e, bir tefekkür dönemine giriyor. Ve orada bazen az, bazen uzun süre kalıyor. Ve genellikle de bu Ramazan aylarında bu oluyor. Ama henüz pe- peygamber değil. Peygamber olmadığına göre kendisine verilmiş bir görev yok. Yani ne tebliğ görevi var, ne amel görevi var, şunu yap, bunu yap yok. O düşünüyor.
Kendi iç dünyasından gelin.
İç dünyasında düşünüyor, tefekkür ediyor. E, Cenab-ı Hakk'ın gücünü, kuvvetini, bu kainatın kendi kendine olamayacağını vesaire.
Ondan sonra nihayet işte kırk yaşına geldiği zaman e, Melek Cebrail kendisine gelip e, peygamber olduğunu bildiriyor.
Eyvallah. Yani o inziva bile hocam aslında çok çok genç yaşlarında olan bir şey.
Olgunlaşma. Tabii kırk yaşından önce.
Yani yaşlılık döneminde gerçekleşen bir şey değil.
Değil, kırk yaşından önce. Zaten altmış üç yaşında vefat etti.
Evet.
Yani bizim şimdiki takvime göre altmış bir yaşında vefat etti.
Evet.
Yani o gençken vefat etti. Tabii o zamanlar o yaşlar belki yaşlılık gibi görünüyordu ama şimdi zamanımızda altmış yaşındaki adam daha genç ölmüş, yazık diyorlar.
Evet. Evet. Hocam o inzivada Peygamberimiz tefekkürle meşgul oluyor.
Tabii.
Yani kainatı biz...
Artık neyi düşündüğünü bilemem.
Evet.
Ama düşündüğü, bildiği bir şey var ki o müşriklerin tapıtları, putlar, aracı olarak kabul ettikleri şeyler herhangi bir şeye gücü yetmez. Onların o tanrılık sıfatını taşımaları mümkün değil. Onun yerine asıl olan başka bir şey olmalı. Herhalde bunu düşünüyordur.
Hocam biz Müslümanlar da inzivaya çekilebilir miyiz? Nasıl yap?
E şimdi bir defa e, inziva mümkün ama hayat devamlı değil.
Evet.
Mesela diyelim ki e, bir bu şey Ramazan'ın son on gününde yaptığımız itikaf bir inzivadır.
İtikaf. Eyvallah.
Ha. Ama toplumun içinde İslam'ı yaşar Müslüman. Yani toplum içerisinde İslam'ı yaşar. Çünkü topluma karşı vazifeleri var. Mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamber olduktan sonra bir inzivaya çekildiği yok. Ve ashabtan bu durumda olanlar yok. Sadece işte Ebu Zer Gıfari daha sonra işte bir yere bazı özel e, huylarından dolayı şey yapılmış.
Evet.
Yok yani böyle bir şey yok. E, ruhbanlık yok İslam'da.
Eyvallah.
Yani toplumla tamamen ilişkiyi kes, kendi içine dön ve to- şey tamamen işte inzivada bulun. Yok, çalışacak, kazanacak.
Eyvallah.
Kendi ihtiyacını karşılayacak. Bu bedenin ihtiyacı var. E tabi mal mülk sahibi olup hayır hasenatta bulunacak. Bütün bunlar İslam'ın bizden istediği şeyler.
Eyvallah.
Yani şimdi inzivaya çekildin. İşte orada bir lokma, bir hırka. Efendim orada yaşayıp gidiyorsun. E, kime ne faydan var senin?
Tabii. Topluma bir faydası var.
Faydası yok. E Allah'la ibadet, Allah'a ibadet toplum içinde de olur. Bu da asıl olan da odur.
O ifade buyurduğunuz çok güzeldi hocam. Yani peygamberlik sonrası bir inziva yok. Sadece itikaf var.
İtikaf.
Allah razı olsun hocam. İstifade ettik. Teşekkürler. Kıymetli hocam, seyircimiz demişler ki namazda huşu için nelere dikkat edilmelidir?
Şimdi huşu bir fiillerde olur. Yaptığımız hareketlerde olur.
Evet.
Namazda yaptığımız hareketlerde. Bir de e, ruhi dünyamızda olur. Manevi dünyamızda olur. Şimdi e, namazdaki fiillerdeki huşu tadili erkandır.
Yani o e, rükünler var ya, tadil erkan demek, rükünleri yerli yerince yapmak demek.
Evet hocam.
Rükünler neydi? İşte kıyam, kıraat, rükû, sücud, son oturuş ve tekbir.
Evet.
Bu kıyamdan başlar. Kıraat vardır. Mesela Kur'an-ı Kerim okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'i usulüne uygun okumak bu tadil erkana girer. Yani böyle ağızda gevelememek, harfleri yerli yerince çıkarmak, kelimeleri yerli yerince çıkarmak. Rükûa eğildiğimiz zaman belli bir seviyeye gelmek, acele etmemek. Ve işte şeye, kavme, rükûdan kalktığımız zaman dik durmak. Hemen bazen görüyoruz camilerde falan. Rükûa eğildiğiyle hafif doğrulup secdeye kapananlar oluyor.
Evet.
Maalesef bunu acele ediliyor.
Evet.
Bu huşuğa aykırıdır bu.
Eyvallah.
Sonra secdeyi eğildiği zaman iki secde arasında kemikler tam yerli yerine oturuncaya kadar. Bunlar hep huşu sayılır. Fiillerdeki huşu. Tabii o iç dünyada, ruhi dünyadaki huşu, e, insanın kıldığı namazın bilincinde olması, e, namaz kılarken gönlünün, zihninin başka yerlerde, bedeninin seccade üzerinde olmaması. Yani evet beden seccade üzerinde olacak ama beyin de, akıl da, kalp de aynı şekilde olacak. Ve bir de kıldığı namaz insanı kötülükten alıkoyacak.
Eyvallah.
Yani niye namaz kıldım? Namaz kılarken kimin huzurundayım? Ben Cenab-ı Hakk'a ne söz veriyorum gibi. Yani şöyle diyelim, e, namazda e, Allah'tan başka şeyleri zihninden atması, kendini tümüyle ibadete, e, e, namaza vermesi.
Eyvallah.
Böyle anlıyorum ben.
Allah razı olsun hocam. Teşekkürler.
Tabii bunun farklı e, izah tarzları, bunlara söylediklerime eklenenler falan da olabilir.
Mutlaka olur.
He. Ki o Kur'an-ı Kerim'de iyi müminler övülürken namazlarında huşu içerisinde olanlar da ayrıca zikredilir biliyorsunuz.
Eyvallah. Allah razı olsun.